Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel bir model çıkarttım. Şöyle iki renkten oluşacak modelim su yeşili tülbentime yaptım. Altın başak 142 ipimle üst kısmını yapacağım. Alt kısmını leylak 134 numara şöyle yeşil ipimle de alt kısmını yapacağım. Tülbentimin renginde yaptım alt kısmını. Şöyle sizlere de gösterelim. Bakın şu şekilde. Biraz renkten dolayı videoda farklı renkmiş gibi çıkıyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle hemen sizlere anlatalım. İki zincirle ben alt kısmını şöyle tığladım. Şöyle göstereyim. İki zincirle tığladım ve herhangi bir tığ battısına ilk önce ipinizi sabitliyorsunuz. 4 zincir çekiyorum. Yuvamın içine batıyorum. Bakın tığlamamın içine battım. Bir sonrakine girip tekrar sık iğne ile batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Tekrar bir sonrakine girdim. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum bakın. Bakın şöyle çimenimiz farklı bir şekilde yapılıyor. Şöyle hemen yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Buraya batıyorum. Şu şekilde hemen tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle hemen ara kısmını sayalım. Sizinle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 fazla gitmişim. 15 tane yaptım. 16.ya geri döneceğim. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tersine çevirdim. Bir kutucuk bıraktım. İkinci kutucuğumun içine batıyorum. Burada 1, 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Şöyle 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2, 2 çıkarttım. Bakın 4 tane trabzan yapmış oldum oraya. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son yaptığım trabzanımın içine şöyle batıyorum. 1, 2, 3, 4, 4, pardon 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yuvamın içine battım tekrardan. Şu şekilde 1, 2, 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım.
1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 3 kere tığıma doladım. 2, 2, 2, 2 çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Bakın son kısmı. Yuvamın içine batıyorum ve burada 3 zincir çekiyorum. Hani diğerleri gibi oyuntu vermek için bu kısmı dip kısmına tekrardan batıyorum. Şurada dip kısmındaki şu oyuntuyla beraber aynı olsun diye bir sonrakine girip tekrar 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvamın içine battım. Bir sonrakine sık iğne olarak batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Bir sonrakine girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Batıyorum. Bir sonraki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle arada 15 tane yapacaksınız arkadaşlar. Sonra 16. da geriye dönüp şu yaprak kısımlarını yapıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Hemen şöyle üst kısmına geçeceğim hemen. Diğer rengimi alıyorum. Hemen ekru renginde arkadaşlar. Çok güzel bir renk ve su yeşiliyle ben bu ipi çok yakıştırıyorum. Çok güzel duruyor. Çok hoş duruyor. Şöyle hemen bir zincir çekiyorum. Ve şurada 6 zincir çekmiştim. Buraya batıyorum. 14 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 zincir çektim. Şöyle ilmeklerimi topluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, pardon, şöyle 16, 17, 17, 18 tane ilmek topluyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Bir tane daha toplayayım şuradan. Ayrık olmasın. 18 tane topladım. Hemen bu şekilde birleştiriyorum. Şu şekilde topladım. Bakın görüyorsunuz zaten. Topladıktan sonra yuvamın içine tekrardan kaydırma işlemiyle kaydırdım. Burada fıstığınızın büyüklüğü kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20 yeterli mi? 21 tane yaptım. Yeterli. Fıstığımın büyüklüğü kadar. Geriye dönüp şu şekilde başlangıç fıstığımızın olduğu yere batıyorum. Şimdi burada başlangıçta 3 zincir çekiyorum. Şöyle batıyorum. 1, 2 zincir çektim, batıyorum. İkinciyi yaptım. 2 zincir çekip battım. 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6, şöyle 7. 7 tane yaptım. Şimdi burada 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13. 13 tane zincir çektim ve ilmeklerimi bu sefer daha küçük, daha minik tutuyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, şöyle 17 tane ilmekleri aldım, topladım. Şu şekilde hep birlikte çıkartıyorum bakın. Çıkarttıktan sonra zincirimin içine tekrar şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 1, 2. Başlangıçta burada kaydırma işlemi yaptığımız için bir tane zincirimiz yok oluyor. O yüzden 3 zincir çekip de pırpır yapıyorum. 3 zincir çekerek yuvamın içine battım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6, şöyle 7. 7 tane pırpırım yaptım. Yuvamın içine tekrardan şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırarak iki zincir çekerek ipimi kopartıyorum arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Tasarım bana ait arkadaşlar. Başka yerde görmedim ben bu modeli. O yüzden sizlere de anlatmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Farklı bir model oluştu. Benim de hoşuma gitti. Kibar, naif duruyor böyle. Değişik tarzda duruyor. O yüzden isterseniz hani fıstık olan yeri, elimi yaktım. Fıstık olan yeri, tepedeki fıstık olan yeri pırpır da yapabilirsiniz. Tamamen orası size kalmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size yaptığım işlemi şöyle. Rengi o kadar güzel ki sadece video kısmında gözükmüyor arkadaşlar. Belli olmuyor ama normalde gerçekten çok güzel. Ben bu şekilde tercih ettim. Tek renk üzerine gittim. Üst kısmını da şöyle açalım. Gerçekten gözükmüyor. Hani dediğim gibi normalde o kadar hoş ki rengi arkadaşlar.
Video çekerken bazı renkleri çıkartması, renklerin tonlarını yani yapması çok zor oluyor. Bu şekilde tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hani emek için beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.